İç bakalım.
Evet, şimdi bayram öncesi çalışmalarını başlamış bulunmaktayız. Öp bakayım elimi. Nasıl öpeceğim? Aferin. İyi bayramlar diyeceğim ondan sonra.
İyi bayramlar.
Dur. Şimdi bak. Önce geleceksin. İyi bayramlar diyeceksin. Öpeceksin. Tut bakayım. İyi bayramlar diyeceksin. De.
İyi bayramlar.
Ha, şimdi öp. Aferin. Öğrendin mi? Hep büyükten gelin öpeceğim böyle. Hadi bakalım.
Korktun mu? Ha? Korktun mu oradan? Neresi orası? Gel bakayım gel. Korktun mu oradan? Hı? Hı. Homurdanma.
Sokak kedisi şu anda ağır bir diyare, yani ishal, enfeksiyon kaynaklı ve şu anda çok korkuyor. Çok da ağır bir kokusu var. İshal kesici toz karışım verdi. Elektrolit dengesini sağlıyor ve aynı zamanda mikrop kırıcı özellikle. Ancak şu anda onu uygulamadım. Toz bir karışım yiyeceğine karıştırılıyor veyahut da en güzeli şırıngayla vermek, sıvı bir şekilde vermek. Ancak şu anda çok korkuyor. Ortama alışmasını sağlıyorum. Bu beyazlı sarılı kedi, kedilerin içinde en uysal olanı. Ancak onun yabancı olduğunu anladı ve hemen bölge savunmasına geçti. Siyah kedi de burayı sevdi. Şimdi baskın kedilerden bir tanesi vardı. Onu uzaklaştırdım. Ancak çok korkuyor. Şu anda sandalyenin altında kendini savunmaya çalışıyor. İnşallah alışır buraya. Çünkü kaçmıyor. Yani sadece kedilere bakıyor. Hangisi saldırgan, hangisinden bir zarar gelir diye onu analiz ediyor. Sonra sanırım buraya uyum sağlayacak. Ve mutlu son. Beyaz kedi epey bir süre başında bekledi yeni kedinin. Sonrasında yatağına geçti, yattı ve sanırım siyah kedi de kendine kaçacak bir yer arıyor. Bu bölgenin yabancısı, inşallah kaçmaz ama tekrar geri geleceğini düşünüyorum. Şu an etrafı tanımaya çalışıyor ve bir tehlikenin olmadığını anladı. Biraz rahatladı, geri dönüş yaptı. Suyunu bıraktım. Şu anda tabii ishal olduğu için çok iştahı yok. Etrafı tanımaya çalışıyor. Kedimizin korkusu biraz geçti, sakinleşti. Şu anda erkek kediler kızgınlık döneminde, o biraz agresyon yaratıyor ve korkusunu tetikliyor. Ancak şu anda her şey mükemmel ve dinlenme moduna geçti. Sandığın içinde, bu sandığı kaldırmayı düşünüyordum artık ama böyle yeni gelen kediler için oldukça güvenli bir sığınak.
Hem güneşten ve rüzgardan koruyor hem de ortama alışmalarını sağlıyor. Şu anda uyukluyor. Etrafta bir sürü minder var ama minderleri çok güvenli bulunuyor açık alan olduğu için. Kulübeyi çok sevdi ve kestiriyor orada. Sessizlik var. Hava güzel. Karnı da tok. Suyunu da içti. İlaçlarını da oldu. İnşallah en kısa sürede iyileşecek.